Hatırlatayım tekrar. on yedinci sorumuz yine denemede T Y T. Aşağıdaki şekilde hücre zarına gerçekleşen madde taşınımı olayları harflerle gösterilmiştir. Bu taşıma olayları ile ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Evet, A D E olayları hücre tarafından enerji harcanarak gerçekleştirilir. A'da zar oluşmuş, hücreye birleşmiş, ondan sonra gitmiş. Yani eksositozla dışarıdan madde içeriye girilmesi, e, enerji harcanarak gerçekleştirilir. Hangileri doğrudur diyor. Evet, doğru. Zaten dışarıdan madde alma, endositoz ve eksositoz e, hep enerjiyle gerçekleşir. A olayının ikisi doğru. D'ye bakalım doğru mu? Dışarıya e, içeriden madde e, salgılanma. Az, e, evet, salgılanma olaylarında da evet hücre zarı da enerji harcar. E olayına bakalım. Endositoz olayı. Bak, taşıyıcı molekülle geçiyor D olayında. Ee, enerji hayır. A, D, E olayları hücre tarafından enerji harcanarak gerçekleştiriliyor. E de zaten e, iç, e, içeri hücre içerisinde almış, dışarıya vermiş. Eksositoz olayı. A'daki olayda endositoz olmuş oluyor. İçeriye girmiş. Eksositoz ve endositoz enerji harcanıyor. D'de de aktif taşıma. Evet, o da enerji harcanıyor. Hücre zarından geçemeyecek büyüklükteki maddeler sadece E olayıyla taşınır. Hayır, E ve A her ikisinde taşınıyor. Yanlış. A olayında hücre zar yüzeyinde azalma gerçekleşir. A olayında hücre zar yüzeyinde azalma gerçekleşir. Evet, e, evet görüyoruz. E, hücre zar yüzeyinde azalma. Hücre zar yüzeyinde azalma olmuyor. Hücre zarıyla birleşiyor. E, bunda artma oluyor. İçeriye girerken artıyor, dışarıya verirken azalıyor. Dışarıya verirken azalıyor. O yüzden yanlış.